Have you ever felt?
Are you listening?
Herkese merhaba. Ben Şeyma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün işten geldim ve e, hava kararmak üzere. Ama hala ışık varken, e, ışık iyiyken bir çantamda ne var? Hatta iş çantamda ne var videosu çekeyim. Değişik bir şeyler olsun dedim. Çünkü böyle herkesin hani özel bir iş çantası olmuyor ama benim oluyor. İşimle alakalı. Daha önceki videolardan biliyorsunuz. Gayrimenkul değerleme uzmanlığı yapıyorum. Ee, yalnız mesleğimi söylerken ne kadar böyle bir elleri bir ciddi bir dik duruş. <laughs> İşle ilgili konularda çok ciddiyim çünkü. Bir tek o konularda ciddiyim ama gerçekten geri kalan konularda çok ciddi olduğumu söyleyemem. Yani neyse, gayrimenkul değerleme uzmanlığı ne? Kısaca bilgi vereyim. Ee, şu son zamanlarda hazır böyle sınav sonuçları da açıklanmışken böyle meslek tercihleri vesaire derken ben de konuyu bir bağlamış olayım. Belki aklınızda böyle bir fikir oluşur. Ee, gayrimenkul bilmeyenler yine vardır aramızda muhakkak. Ee, her türlü ana taşınmaza deniyor. Kısacası böyle. Yani e, şöyle söyleyebiliriz. İşte bir oturduğumuz daire bir gayrimenkuldür. Ee, bir dükkan, alışveriş yaptığımız bir dükkan, alışveriş merkezleri, e, fabrikalar. Bunların hepsi birer gayrimenkuldür ve biz bunların değer tespitini yapıyoruz. Aslında sadece değer tespitini de yapmıyoruz. Her türlü yasal araştırmalarını da yapıyoruz. Yani biraz hukuk, hukukla alakalı, biraz ya hukukla çok alakası yok aslında ama şöyle alakası var. İşte içinde mahkeme kararı oluyor mesela. Onunla okuyorsunuz hani ne var, ne olmuş, mahkemede ne karar alınmış, işte ne olabilir? Mesela belediyelerle ilgili böyle tutanaklar oluyor. Encümen kararları, yapı tatil tutanakları. Belediyede bunları inceliyorsunuz mesela. Bu ara bayağı ben çantamda ne var videosu değil, gayrimenkul değerleme uzmanlığı nedir <laughs> konusuna girdim resmen. Bununla ilgili tabii ki de bir video isterseniz çekebilirim. Ee, ama bugünkü konumuz çantamda ne var? Böyle mi göstersem şöyle ne var? Çantamda ne var? Çantam böyle Bershka'nın bir çantası. Ee, bunu daha önce alışveriş videomda zaten göstermiştim. Böyle önünde bir göz var. Ee, şuraları böyle mıknatıslı. Ortasında da bir bölme var. Şu an çantam çok karışık çünkü dediğim gibi daha yeni işten geldim ve inanın bana sizin için düzenleyemedim. Gayet doğal bir çantamda ne var videosu olacak.
Ee, ön kısmında sanırım hiçbir şey yok. Var. Ee, yeni sim kartım var ve bir adet e, emlakçı kartı. <laughs> Bu olmazsa olmaz bizim için. Çünkü biz e, konutları böyle, yani oturduğumuz daireleri diyeyim, e, emsal karşılaştırma yöntemine göre değer tespiti yapıyoruz. E, bunun için emlakçılarla da bol bol görüşüp işte benzer özelliklerdeki dairelerin fiyatları nedir diye de konuşuyoruz. Bu yüzden emlakçılıkla da biraz alakalı bir iş <laughs> yapıyoruz aslında. Çok kollu bir iş, öyle söyleyeyim size. E, ve bir adet de e, şirketin verdiği sim kart, e-imza, e-imza değil, dijital imza uygulamasına geçtik. O yüzden yeni kartlarımız geldi. Ee, başka? Ay böyle, böyle çok şey. Bu ön kısımda başka bir şey yok. Aslında ben buraya dijital ürünleri koyuyorum. Yani böyle işte power bank falan gibi. Ama günün sonunda hepsi bir bir yerde böyle çorba gibi oluyor çantanın içi. Bir adet telpak. Olmazsa olmazım, özellikle şu mevsim geçişlerinde. Sonra o bahsettiğim dijital şeylerin bulunduğu şöyle bir cüzdan var. Bunun içinde işte böyle bir, şu çok değişik mesela, ben bunu çok seviyorum ve her verdiğim kişi de böyle. Artık çok fazla var bunlardan. Pek böyle yadırgamıyorlar ama bir dönem çok bu ne ya falan diyorlardı böyle. Biz bazı evrakları dijital alıyoruz. Bu da böyle bir U S B bellek. E, Land Rover'ın. Yani yok ama <laughs> neyse. Sonra burada böyle ara kablolar, minik ara kablolarım var. Pil var. Pil de benim için çok önemli. Birazdan anlatacağım. Ve yine bir tane U S B bellek var. Yine pil var. Yani bunlar böyle bir, e, küçük çantanın içerisinde. Sonra güneş gözlüğümün şöyle bir kabı var. E, ama kendileri burada. <laughs> Kafamdaydı çünkü. Bir adet hesap makinesi var. Birbirinden çıkmış. Bu çok, e, Casio. Casio'mun çok, e, bilinen bir hesap makinesi. Bunu çok özellikle bizim işi yapan kişiler özellikle bu hesap makinesini çok sever. Çünkü böyle birçok işlemi bir arada yapabilme özelliğine sahip. Bizi yormuyor. Böyle alan hesaplarken falan. Kalemler var. Kalemler daha çok çıkacaktır eminim. Böyle bizim firmanın kalemi var. Göstermeyeyim ismini. <laughs> Sonra bir tane Faber-Castell'in şöyle bir kalemi var. Bir de Semerkant'ın var. Semerkant aslında bir dernek gibi bir şeymiş, ben bilmiyordum. Ama ben kaleminin rengini çok çok beğendiğim için, e, bunu birinden hacıladım. <laughs> Evet. Kalemin rengini çok beğendim ama böyle sanki bir şeye mensupmuşum gibi görünüyor. Bir yerde çıkardığım zaman ondan da pek hoşlanmıyorum. Neyse, çok önemli değil. Ee, daha sonra Caldion diye okunuyordur herhalde. Ben bunu A yüz birden aldım. Deodorant bakıyordum ama hiçbir deodorantın kokusunu beğenmedim. Bu da Çok fresh kokuyordu böyle, çok yani yaz yaz kokuyordu. O yüzden ben de bunu almak istedim. Ee, bir tane de bu var. Böyle deodorant yerine yanımda parfüm taşıyorum. Ne mana? Ne mana acaba? Daha sonra powerbank'im var. Bunu da A yüz bir'den. Her şeyi A yüz bir'den alıyorum. A yüz bir'den aldım. Ee, bir de böyle bir ara kablo var. Bu ara kablo aslında elektronik sigaranın ama o kadar hızlı, e, şarj etmesine sebep oluyor ki ben bunu eşimin, çünkü bu arakladım. Her zaman olduğu gibi. <laughs> Özür diliyorum Tolgacığım, kusura bakma. <laughs> Ama sen alışmışsındır artık bence. Ee, daha sonra bir tane şöyle dolma kalemim var. Çünkü çok resmi işler, çok resmi evraklara imza attığım için bir farkım olsun dedim diyormuşum. Alakası yok. Şu açılıyor mu? Çok hoşuma gitti böyle, ne bileyim eski böyle hmm, seksen sekiz, e, işte seksen altı, seksen sekiz dönemleri bilir. Böyle bir zamanlar böyle bu pompalıydı. Böyle biz şeyin içinden alırdık. Artık isimlerini bilmiyorum. Divit mi deniyordu ona? Onun içinden alırdık böyle, yazardık falan. O günlerim geldi aklıma. Dedim ki alayım. Arada imza atıyorum işte. Arada yani. Sonra tabii ki de bir tane rujumu <laughs> sildim. Ve burada hoş geldiniz yazan yok. Buna rujumu silmemişim. Hoş geldiniz yazıyor. Ben genelde böyle çöp bulamıyorum. Ve o yüzden çantama atıyorum. Sokağa atmıyorum. Sokağa atacağınıza çantanızı atın. Çantanız çöplük olsun daha iyi. Çevre çok daha önemli bence. Buradan da, e, çevreci, e, şeyimi ortaya koymuş olayım. Ne denir? Çevreci tarafımı. Evet, gerçekten, e, çevreyi temiz tutan arkadaşlar. Görüyorum koca koca adamlar böyle suyu içip atıyorlar ya. Bu kadar olmuş artık. Yani su şişesini içip sokağa atmak ne demek ya? Nasıl, çok affedersin ama nasıl bir hayvansın? Yani nasıl? Bilemiyorum artık. İnsan kadar hayvan bir hayvan <laughs> daha yok bence. Buradan da hayvansever tarafımı, hmm, bildirmiş olayım. Lens kutum var. Hiç sevmiyorum. Böyle almak zorunda kaldım. Çünkü aralarındaki en iyisi buydu ve ben böyle bir şey arıyordum. Bunun içinde böyle solüsyon kutusu, işte, e, cımbızı, ondan sonra lens şeyi var, aparatı var şöyle. Nereye gösteriyorsam. O yüzden ben bunu çok seviyorum. Ama görünümünü sevmiyorum. Çocuk gibi Sünger Bob. Düşünsene, çantadan Sünger Bob çıkıyor yani. Yani şu tipten. Sonra bu arada ben şuradaki şu gözü bitirdim. Şu göze geçtim. <laughs> Haberiniz olsun yani, kaçırıyorsanız falan söyleyeyim dedim. Bir tane ıslak mendil var. Ben bu ıslak mendilleri çok seviyorum. Bunu da şoktan aldım. Sonunda başka bir marketten alabildim yani. Ee, gül kokulu böyle. Gerçekten çok güzel kokuyorlar. Ee, bir tane kalmış içinde zaten. Bu üçlü satılıyor. Farklı kokuları da var içinde. Sonra bir tane, e, geçen gün Muzlu rulo pasta yemiştim Safranbolu'dan. Ee, burayı seviyorum. Tapunun hemen orada, Maltepe Tapu'nun. Tapuyu beklerken malum yine beklettiler. Bekletirler. Buradan tapudaki arkadaşlara <laughs> sesleniyorum. Bizi bekletmeyin. Bizim de işimiz var. Bir adet kalem daha çıktı. Daha çok kalem çıkacak, ben söyleyeyim size. <laughs> Ee, ve cüzdanım. Artık böyle silinmesi ve temizlenmesi lazım. Gördüğünüz gibi leş gibi. Normal şartlarda ben çalışmadan önce bu cüzdanı elli kere silerim. Ama gördüğünüz gibi çalışma hayatı böyle bir şey arkadaşlar. Silinmiyor. Ve bunu en sona bırakacağım. Ve benim, e, telefonum bu. Arkadaşlar ben bunu <laughs> kullanıyorum. Ben böyle modası geçmeyen <laughs> eski nostalji. Ne denir? Vintage, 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 vintage. Artık her ne zıkkımsa ondan seviyorum ben. O yüzden bunu kullanıyorum. Öyle yok selfie'ymiş, yok bilmem ne, hiç gerek yok. Alo desin yeter. O kadar yani diyormuşum. Yalan. <laughs> Şirket telefonum bu. <laughs> Benim telefonum da bu. Göstereyim de yani. S beş. O da tırt ya. S beş yani. Böyle iPhone'lar, iPhone'lar. Millet kanalında iPhone dağıtıyor. Benim iPhone'um yok. <laughs> Düşün yani. Nasıl bir kanalda olduğunu gör. Gör yani ne kadar fakir. Ve bir adet yine çevreyi <laughs> temiz tutma başlığı altında gördüğünüz gibi. Ee, daha sonra yine ona gelmeyeceğim. Ona en son aldım. Çünkü bölünmek istemiyorum. Bir adet de anahtarlık. Bunun üzerinde benim anılarım var. Bunu teyzeciğim, e, gönderdi bana. Şanlıurfa'ya gitmiş, oradan almış. Bu, e, bir ayakkabı mağazasında bana hediye edilmişti. Balık burcuyum diye bunu takıyorum. Ve açacak aynı zamanda. Bu Londra'ya giden, e, hangisi hangisi varmış? İkisi de Londra'ya gitti çünkü. Ha, bu Londra'ya giden bir arkadaşımızın hediyesi. Londra'da yaşıyor aslında. Bu Londra'ya giden arkadaşımın hediyesi. Böyle. Benim de yurt dışına çıkma gibi bir hayalim var. İnşallah bir gün gerçekleştirebilirim. Sonra şurada şöyle küçük bir fermuarlı göz var. Burada da ilaçlar ama isimlerini göstermiyorum. Zaten şunu birçoğunuz biliyordur ne olduğunu yani. Aşağı yazın bana. <laughs> Yani ne bileyim böyle videolarda ilaçların isimlerini göstermiyor ama ondan bir tane daha var yani. Ee, daha sonra bir falım sakız.
Sonra, sonra bir U S B bellek. <laughs> O kadar dağınığım ki. Aa, ruj kalemimin şeyi açılmış. Benim olmazsa olmazım Note'un bu, ıı, kaç numaralı? dört yüz üç numaralı lip, lip gloss'u ve, e, Essence'ın yeni aldığım on bir numaralı Indie Nude kalemi. Bu ikisini çok seviyorum. Buna gelince bu bir böyle ki hatırlar mısınız böyle şey yapardık. Ee, arkadaşlarımıza tutardık lazer. Adı üstüne lazer. Ama ne? Lazer metre. Arkadaşlar bu bir lazer metre. Ee, biz bunun sayesinde gittiğimiz, e, gayrimenkulleri çok daha rahat ölçebiliyoruz. Çünkü eskiden bu olmadan önce bu işi yapan arkadaşlarımız ellerinde mezüre, hatta adım hesabı, e, gibi hesaplara gidip metrekare ölçüyorlarmış. E, fakat günümüzde artık iş çok kolaylaştı. Biz bu şekilde ölçüyoruz. Bu bizim hayatımızı kolaylaştıran ve olmazsa olmazımız. Yani her eksperde mutlaka mutlaka vardır. Ben zannetmiyorum ki metreyle <laughs> ölçen arkadaşlarımız olsun. Ee, bu da böyle bir şey. Piller de buna yarıyor işte. Çünkü bunun pili çabuk bitebiliyor. O yüzden, e, yanımızda her zaman bir yedek pil taşımamız gerekiyor. Bir gün sizi yanımda işe götürmeyi düşünüyorum. Evet, neler yaptığımı böyle sizinle beraber görmek istiyorum. Biri yazdı ama kim? Ee, şu fermuarlı bölme, ben bu çantayı sırf bu yüzden aldım. Bu dosyayı koymaya yarıyor. Bu, neden bu yüzden aldım? Çünkü bu dosyayı normal bir çantanın içine koyduğunuzda çantayı böyle yapıyor. Çünkü devriliyor çantanın içinde. Ve mesela içine bir şey koyuyorsunuz, bu arada kalıyor, öbür tarafa gidiyor, çantanın dengesini bozuyor falan. Sırt çantası kullanmayı da çok sevmiyorum. Biraz bu, yani işi biraz hani saygınlıkla yapmak istiyorum. Sırt çantası biraz işi basitleştiriyor. Sizi gittiğiniz kişilere karşı böyle basit duruma düşürüyor. Ben bunu istemediğim için yanımda böyle bir çanta taşımayı tercih ediyorum. Yani çanta da çok önemli bir şey bence. İnsanın hani ne bileyim, çantada kıyafet gibi bir şey. Ben öyle düşünüyorum. En azından benim izlem, izlemlediğim kadarıyla öyle. Umarım anlatabilmişimdir. Bu dosyada çizim yapıyoruz <clears throat> ve evraklarımızı taşıyoruz. Yetki belgelerimiz oluyor. Belediyeye gidip öyle hadiye dosya inceleyemiyorsunuz, e, haliyle. Onları buraya koyuyoruz ve yerde çizim yapıyoruz. Mesela gittiğimiz ev diyelim. Evi çiziyoruz. Ölçülerini alıyoruz oda oda. Ee, onun için onu çizerken ve ölçüleri alırken bu çok yardımcı oluyor. Ben bugün, e, yeni kimliğimi çıkarttırmaya gittim. Allah aşkına tipe bakar mısınız ya? Lütfen. Biyometrik fotoğraf. Şu tipe bakın ya. <laughs> <laughs> Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şeydir? Ee, ve, e, orada nüfus cüzdanı çıkartırken bu arada sakın gidip nüfus sureti almayın. Boşu boşuna muhtarlığa para vermeyin çıkartacak olan arkadaşlar. Çünkü hiçbir halta yaramıyormuş. beş gündür almıyorlarmış artık. Size, e, şöyle geçici bir kimlik belgesi ve göstermiyorum. Üzerinde bilgilerim yazıyor çünkü. Ve bir tane de böyle bir şey verdiler. Bunu soramadım bu ne diye. Açayım mı? Açınca büyüsü bozuluyor mu acaba? Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Kişiye özel şifre diyor. Kişisel mesajımmış. Sanırım ben bunu alırken bunu mu söylemem gerekiyor? Bir dakika, bunu okuyacağım ya. Bir saniye. Aa, hiçbir şey anlamadım. Pin şifresi mi varmış içinde? P U K mu varmış ne? Bunu sormam lazım yani. Sonra nasıl sormadan aldım bilmiyorum. Ama saçma. Neyse. Burada işte böyle mesela bir adet yetki belgesi var. Bunun arkasına böyle ruhsat tarihlerini falan yazmışım. Her yapının ruhsatı olması gerekmiyor. Kaçak yapılar da olabilir yani. Sonra mesela şöyle bir imar durumu göstereyim. Ters gösteriyorum. Mesela burada diyor ki E bir otuz H max altı kat. Yani burada, e, diyor ki altı katlı bir yapı yapabilirsin. Sizin anlayacağınız <laughs> dille onu söyleyeyim. Öyle bir şey yapabilirsin. Emsal hiç karıştırmayayım. Oraya girersek çıkamayız yani. Bu başka bir boyut kazanır. Çantamda benim bunlar vardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, umarım güzel bir video olmuştur. Mesleğimle ilgili, e, merak ettiğiniz bir şeyler varsa tabii ki bana sorabilirsiniz. Daha detaylı bir video istiyorsanız, e, bu meslekte böyle artık bu mesleğin her koşulunu ele almış olan bir arkadaşım var. Onunla ilgili bir video hazırlamak ben de çok istiyorum. Ama tabii ki biraz da böyle destek alırsam sizden belki daha çok şevke gelip bir video hazırlayabilirim ve sizinle paylaşabilirim. Sizin de belki bu işi yapmak isteyebilirsiniz. Çünkü sahada yapılan, tek başınıza yaptığınız ve gerçekten, e, bir şeyler yapabildiğinizi gördüğünüzde mutlu olabildiğiniz, sizi motive eden, tabii ki yer yer sarsan ama, e, çoğunlukla motive olduğunuz bir iş. Yani söyleyeceklerim bu kadar. E, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve, e, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olun.
Abone olun, abone olun, olun. Niye diyorum ama? Daha güzel videolar gelecek diye düşünüyorum. Ee, yani bakın işten geldim, üşenmedim, size video çekiyorum. <laughs> Daha ne yapabilirim? <laughs> Neyse, şaka bir yana kendinize çok ama çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bye bye. Bye bye.